Vedalaş. Işık da gitti ha. Hellomingo Beybilingolar. Zihnimden birileriyle ben Merve. Şöyle bir bakalım nasılsınız acaba? Harikasınız. Harikasınız. Gülümseyin. Daha çok gülün. Çünkü yarın her şey daha kötü olacak. Nedir bu ya? Bu yazıyı bir kartpostalda okuduğumda on iki on üç yaşlarındaydım ve beni çok derinden etkileyen bu yazı bir Murphy felsefesiydi. Gülümse, çünkü yarın her şey daha kötü olacak. Ah, bu cümleyi okuduğum ilk andan itibaren bana mutluluk veriyor. Bugün bir şeyler kötü oluyorsa sen gülümse. Yarın her şey daha da kötü olabilir ama gülümsemeye devam et. Mutluluk enerjisini aldıysak eğer, kocaman kocaman gülümsediysek başlıyoruz. Neye başlıyoruz? Project Pan birinci güncelleme, Temmuz'un bitişiyle Ağustos'a giriş ve benim projemin bir aylık sürecindeki ilerlemesi ne oldu? Önümde üç kümeye ayırdığım ürünler var. Birinci küme kullandığım ve kullanmaya devam edecek olduğum ürünler. İkinci küme <laughs> vedalaştıklarım. Ve bir üçüncü küme yeni eklenecek olanlar. Bir adet misel suyum vardı. Diyademinin şöyle geldim. Temmuz'da kırmızı çizgideydi. Ağustos'ta mavi çizgiye gelmiş. Normalde Haziran'dan Temmuz'a daha fazla kullanmışım bir ayda. Burada daha az kullanmışım gözüküyor. Çünkü um, havalar çok sıcaktı ve ben neredeyse hiç makyaj yapmadım. Likapen'in toniğe şöyle bir baktım. Bunu da kullanmışım. Neredeymiş? Kırmızı çizgide Temmuz, Ağustos'a kadar. Bir önceki ay Mayıs'tan Temmuz'a, Haziran'a hatta. Mayıs'tan Haziran'a bir aylık kullanımım çok çok daha azmış. Burada daha fazla çünkü o ara benim cilt bariyerimin çok bozulduğu ve yandığı dönemde. Ee, şu an o kadar yakmıyor ama çok da cesaret edemiyorum. Az az bir kullanmayı denedim. Daha çok vücudumda kullandım. Bir adet hyaluronik asit serumum varmış. Bunu da kullandım. Cildime eskisinden daha fazla kullanmaya başladım ve ayrıca ben bunu Saçlarımda kullandım. Saçıma bir e, sirke sürüp, saç sirkesi, saç sprey uygulayıp ardından biraz bunu sonra da yine Project Pan'daki e, bakım yağımı sürdüm. Bu şekilde saçıma da kullanarak oldukça fazla kullandım. Botanica'nın e, keratin yağı. Bunu çok sık kullanmadım çünkü unuttum. Unuttuğum için de yalnızca e, hyaluronik asitle saçımı uygulama yaparken işte kitlemek amacıyla kullandığım süreçlerde şöyle şöyle harcamışım. Böyle bir parmakçık azalmış. Bu ürünü beğeniyorum. Ama uygulamaya üşeniyorum sanırım bunu. Geceleri cilt bakım rutinimde bariyer onarıcı amacıyla kullandığım ürünüm zayıfladı, görüyor musunuz? İnceldi. Kullandım çünkü bayağı kullandım. Bitirmek istiyorum. Tekrar almayacağım, bahsetmiştim. Çünkü gündüz sürmeye çalıştığımda üzerine sürdüğüm güneş kremini silgilendiriyordu. Yine oldukça güzel gelişim gösteren bir ürün. Intia'nın kaş kirpik serumu. Bunu da yalnızca geceleri uygulayabiliyorum. Şu kırmızı çizgideydik. Mavi çizginin olduğu yere kadar geldik. Çok azıcık azıcık kaldı. Kaşlarıma ve kirpiklerime uyguluyorum. Çok faydasını gördüm. Benim kaşlarımın şu tarafları bayağı boştu bunun. Oh, çok doldurdu ya. Sadece kaş vaksı var şu an. Bir renklendirme işlemi yok. Şuralar iyice dolsun istiyorum. İyice dolsun, bir sürü kaş olsun. Saçlarım da uzadı bu arada. Saçla ilgili video çekecektim. Onu da, o da gelir yakında. Bundan sonra, bu Project Pan'den sonra bu aylık bitenler videom olacak. Fakat Project Pan'de anlattıklarımı eklemeyeceğim tekrar oraya. O bunların haricinde bitirdiklerimi ekleyeceğim. Bu videodan hemen sonra onu çekeceğim. Bir lip balm eklemiştim. Bu hangi düzeydeydi hatırlamıyorum. Fakat diğer videodan alıp ekran resmi buraya ekleyeceğim. Bu arkadaş bu kadarcık kaldı. Bunun hakkındaki düşüncemi bu ürün bitince anlatayım. Bu iki arkadaş, ah, günlük makyajlarımda bunları olabildiğince kullanmaya çalıştım. Başta bunu bir iki hafta kadar dudağıma süre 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 kullanmaya çalıştım ve şöyle küçücük bir penceresi açıldı.
Ama sonra sıkıldım. Niyeyse. Ya başka dudak ürünlerimi kullanmaya başladım. Ah mama bunu allık olarak bol bol kullandım. Çok bol kullandım. Şu an yanaklarımda bu var. Ama e, bunu daha sık kullandım. Çünkü bunun yayması daha pratik, daha kolay geliyor bana. Ve bundan bol bol kullanabiliyorsun. Bundan tek nokta kullandım mı renk veriyor. Ve bitmiyor gibi. Ama daha kolay bitecek sanki. Bu eh, göremiyoruz şeyine ne kadar olduğunu ama bunu bitireceğim. <laughs> Bunu bitireceğim. Kaş vaksım. Geçen sefer ne kadar vardı? Çok çok kullandım. Sürekli kullanıyorum. Her <laughs> makyaj yaptığımda kullanıyorum. Ama bitmiyor. Kullanıyorum. Bitmiyor. Ve bir adet de lens solüsyonu eklemiştik. Lens solüsyonumun gidişatı şu şekilde. Bu ay hem tatile çıktım ve lenslerimi götürmedim. Numaralı güneş gözlüğüm vardı hep yüzümde. <laughs> Lens ihtiyacı duymadım ve yüzerken ederken lensle olmazdı zaten. Ah, çok fazla lensi kullanmadığım için bu ay bundan azıcık gitti. Ve şöyle bir ekleme olacak. Da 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 da. Bu minik geldi. Çünkü ben bunu kullandığımı unutup gitmişim, bunu açmışım. Bir bunu kullanıyorum, bir bunu kullanıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. Şu an şuna bir ağırlık vereyim. Bu çabuk bitecek. Ama bu arkadaşı Project Pan dahilinde devam edeceğim. Bunu ilave etmiyorum. Fakat normal <laughs> günlük olarak bunu da kullandığımı bilelim. Şu an elimde bulunmayan iki ürün mevcut. Bunlardan biri resim ekleyeceğim. Alum taşı doğal rolon deodorantı. Onu çıkardım. Çünkü <laughs> koltuk altı botoksu yaptırdım. Artık kolumun altı hiç terlemiyor. Koltuk altı botoksu hakkındaki düşüncelerim şöyle: bir daha yaptırmayacağım. Neden? Bir kere can acısı, benim acı eşiğim çok yüksek. Canım acımaz ki kulaklarımı da kendim deliyorum. Acıyı hissetmedim. Öyle bir acısı yoktu. Gayet tıkır tıkır gitti. Kolumun altının terlemesi musluk gibiydi benim. Yaz, kış, sıcak, soğuk fark etmez. Hep kollarımın altı akardı ve biraz da böyle stres olduğumda, panik olduğumda daha çok artan bir terlemeydi. Koltuk altı botoksunun hemen bir ikinci gününden itibaren tak oturdu botoksum yerine, neredeyse hemen anında terlemeyi kesti. Bu defa ne oldu? Sırtımdan ve göğsümden terlemeye başladım ve benim Hayatım boyunca sırtım terlememiştir. Ve buralarım. Şimdi kolumun altından akamayan bütün terler sırtımdan akıyor. Daha kötü. Bütün kıyafetlerim sırılsıklam oluyor. Hasta olurum ben böyle. Koltuk altı botoksu bir daha yaptırmak istemiyorum. Ve şu an e, koltuk altı için bir ürün kullanmıyorum deodorant anlamında. Ve o alım taşlı ürünü de listeden çıkarmış olduk zaten. İnatla kullandım kullandım ve asla azalmadı. Projeden çıkardığım bir ikinci ürün ise Maruderm'in güneş kremi. Onu da pıtı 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 şuralara bir yere ekleyeceğim. Neden projeden ayrıldı? Kullanıyordum. Kollarıma kullanıyordum. Fakat teyzem bir gün bendeydi ve güneş kremi istedi. Ona verdim gitti. <laughs> Böyle nana postaladık o güneş kremini. Onun yerine başka bir güneş kremi kullandım, bitirdim vücuduma. Bitenler videomda anlatacağım. Ve diğer bitenlerimize gelelim. Nivea'nın toniği bitti. Şu kırmızı çizgideydi. Lıkır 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 bitirdim. Bu arkadaşı tekrar almayacağım. Kullanırken bir sıkıntı yaşamadım. Gayet memnundum. Tekrar almak istememe sebebim daha doğal içerikli ürünler deniyorum. Daha çok memnun kaldım ve denemek istediğim daha farklı ürünler de var. O yüzden bu arkadaştan tekrar almayacağım ama güzeldi. Hemen geldim. Bu parfümün içinde mini minnacık vardı ve tabii ki de neredeyse üç dört gün içerisinde bitirdim. Şu kırmızı çizgideydi. Pure Rose diyor ama bildiğimiz standart gül kokusu değildi. Çok daha yumuşak pudramsı bir koku. Çok beğenmiştim bu kokuyu. Hala çok beğeniyorum ama hiç mi kalıcı değilsin be arkadaşım? Sen bir de öyle parfümsün. Hiç kalıcı değil. Bir daha almayacağım. Bu ve bu arkadaş, bunlar çöpe gidiyor. Sebebi de ah bendeki alerjiyi tetiklemeleri. Bunu bir kere kullanabildim proje için. Şuradaki siyah çizgideydi. Bayağı da kullanmışım aslında. Tüm vücuduma sürüp çıkmıştım. Dışarıya çıktığım anda bütün boynum kıpkırmızı oldu. Kaşındım, kaşındım, kaşındım. Çok kötü kabardım. Benim alerjik durumumu tetikledi. Ve muhtemelen kullanım ömrü de bitmişti. O yüzden bunu tetiklemiş olabilir. Bozuldu sanırım ürün. Süresi geçti. on iki aylık süresi geçti. Bunu atıyorum. Bu arkadaşı da projenin başlangıcında şöyle bir bakayım. Ah, bunda işaretleme yapmayı unutmuşum galiba. Şöyle sallanıyor ama görüyoruz değil mi? Şu siyah çizginin hemen altında. Şu, tam şu yeşilin o hizada.
Yani bir kerecik kullandım. Bir kere daha bacaklarıma sürerek kullandım. Bununla ilgili yaşadığım acı tecrübeyi anlatmıştım. Benim e, inanılmaz bir alerjik zehirlenmevari bir durum yaşamama sebep olmuştu. Küçük dilim şişip gırtlağımı tıkamıştı. Ve videomu izleyen bir arkadaşımız, kendisi doktormuş, dedi ki e, kullanma. Kullanma, çok tehlikeli. Tekrar e, alerjik bir reaksiyon yapar diye ben de çok korktum. Ve gerçekten elim gidemedi. Bir kere kullanmış bulundum. Bir daha tekrar kullanamadım ve korkuyorum bu üründen. Bunu atıyorum. Vücut kremi bitti. Cep yaptım, açtım, içini de bitirdim. Deo'nun e, bu vücut kremini çok beğeniyorum. Anadolu propolisi, shea yağı ve ham bal. E, sanki peeling vari bir krem. İçerisindeki bal sanki ufak ufak kristalleşmiş gibi pütürtü oluyor ama sürerken dağılıveriyor. Kokusu çok lezzetli. <laughs> Beğeniyorum. Bunu bacaklarıma, kollarıma sürerek bitirdim. Yüzüme uygulamadım tabii. <laughs> Bunu tekrar alırım. Bu güzel. Bir bebecik toniğimiz vardı. Hatırladık mı? Mini minnacıktı. Hiç utanmadan bitirme projesine eklemiştim. Bıdıcık kalmıştı. İçinde Temmuz'daki işaretleme bu zaten birkaç günde bitti. Bundan elimde bir tane yedek var. Henüz açmayacağım. Şu an kullanmak istediğim ve kullandığım başka tonikler var. Aa, bunu beğeniyorum. Elimdeki stokta olan ürünü de severek kullanacağım. Elden çıkarmayı düşünmüyorum ve tükettiğimde de tekrar alabileceğim bir ürün. Güzel. Bir. Noya bitirdi. Bu eşimin açtığı bir kremde, açıp kullanmadığı sürünen bir kremde. Ben bunu ayaklarıma sürerek bitirdim. Ya bundan bir tane daha var. Ama şu an onu açıp kullanmak istemiyorum. Bununla vedalaştık. Nivea klasik biliyoruz. Kılcıklar tüycükler için vedalaşma vakti. Karınca yumurtası yağları. Ornate'nin karınca yumurtası yağından bir tane bitirmiştim. Daha ilk çektiğim bit-, bitenler videosunda koymuştum. Bu karışık bir yağ. Formik asit, aloe vera, Hindistan cevizi ve susam yağı var. Çok güzel kokuyor. Resmen böyle cildime nemlendirici bir yağ sürüyormuş gibi hissettim. Çok tatlı bir kokusu var. Ve bu ürünler tüm vücuda uygulama yaptığımda üç kullanımda bitmekte. otuz milim. Tala. Bu arkadaş da bitti. Bunun biter bitmez bir şişe daha. Bundan bir sürü şişe var elimde. Bir şişe daha bitirme projesine ekliyoruz bunun aynısından. Bu da gidiyor. Hatta şöyle ya açıp da bakalım. Bakın bakın bitiş. Bitiş. Gitti.
Bunu bitirdim. Bir sürü boşlukları var içinde. Şurada sanki dibinde varmış gibi görünüyor ama asla o akmıyor. Camının etrafında kalan içi bomboş. Bakın dibini gördük. Artık ucunu kuru. Neredeyse pek gelmiyor da. Bunu seviyorum. Elimde bundan bir yedekli var. Fakat bunun yerine başka bir tane ekledim. Bakacağız birazdan. Bu iki arkadaşı atıyoruz. Neden? Golden Rose'un boyası pupul dökülüyor. Ama fırçası güzel. Şurada gördük onun fırçasını. Kafalar yer değiştirdi. Like'ın boyası güzel ama fırçasını beğenmedim. Güzel yapmıyor. Ben bunların kafalarının yerlerini değiştirdim. Sonra daha dün makyaj yapıyorum. Şöyle açayım. Nereye gitti bilmiyorum. Bunun tıpası kayboldu bir anda. Ya etrafa baktım çıkmamış düşmemiş. Kapağın içine mi sıkıştı anlamıyorum. Bunun içine de düşmüş olabilir. Nasıl düştü? Yani buradan böyle böyle çıkıyor bu boya. Sonra bunu alıp hadi diyorum. Ah, ellerim yetmedi. Ha, tamam. Bunu alıp bunun içinde e, sıyırmaya çalışayım desem böyle oluyor. Her yer boya. Ve bunu da böyle sıyırıp sıyırıp kullanmak istemiyorum. Bu arkadaşlar ziyan oldu. Gerçekten ziyan oldular. Gidiyorlar. Bunları gönderiyorum. Bunların yerine projeye eklediğim iki maskara var. Şu an gözümdeler. Bir tanesini çok seviyorum. Bir tanesini hiç sevmiyorum. Yeni eklediklerim hangileri? Bir adet Otaça'nın klasik gül suyundan. Ben Otaça'nın gül kürü olanını seviyorum. Bir gün kardeşime bana Otaça'nın gül küründen alsana dediğimde o da yanlışlıkla gitmiş gül suyunu almış. Şöyle şu an mesafesini buraya yazdım. Bunun içindeki yarım miktar görünüyor fakat ben onu Otaça'nın gül kürünün minik spreyinin içerisine doldurdum. Onu çantama atıyorum. Dışarıda pıs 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 serinletiyor beni. Öyle kullanıyorum. Bu geri kalanını da yüzüme tonik olarak vesaire kullanarak bitirmeyi planlıyorum. Bitirme projemize bunu ekledik. Maruderm'in e, toniğini bitirdiğimiz aynı serinin kremi. Bunun bana bravo. Nasıl ölçtüm seviyesini? Bunun tıpasını açtım. Telefonun ışığını yakıp oradan tuttum. İçindeki mesafeyi gördüm.
Canım ben. Bunu yüzüme kullanıyorum. Bazen kollarıma, ellerime de sürüyorum. Güzel. Bu arkadaşı bitireceğiz. Buna yoğunlaşalım bakalım. Çünkü bir ton kremim var. Açıp kullanmaya başladığım bir diğer ürünse Beo'nun bu ayak kremi. Bunun bir de el kremi olanı var. El, ayak kremi, el kremi ve vücut kremini birlikte almıştım. Ha, hmm. Bu aloe veralıymış. Vücut kremininki gibi kokacak sanmıştım. Ben daha önce bunun el kreminden kullanıp bitirmiştim. Çok güzeldi. Aynı vücut kremininki gibi kokuyordu o. Fakat bu aloe veralıymış. İlk açtığımda bozuk sandım. Çünkü yeşil. Çok da belli olmuyor. Ay, yeşil. Geri gir içeri bakayım. Hüp, hüp, hüp. <laughs> Aa, bunun kokusu bir garip bir de. Bana hem çok tanıdık hem de çok yabancı gelen bir koku. Anneannemin sürdüğü ilaçlara benziyor, ilaç kremleri. Bunu ayaklarımıza sürüp sürüp bitireceğiz. Biten lip gloss'un yerine şu rengini ekledim. iki yüz bir numarası. Ben bunu beğenmiyorum. Simli simli. Hmm, tam görünüyor mu emin değilim ama simli simli, minicik minicik sedefli diyebiliriz daha doğrusu. Simden ziyade sedefler. O um, gloss üstüne gloss sürmek de ne bileyim. Ben bunun rengini çok beğenmiyorum. O yüzden çok fazla elim gitmedi. Çok kullanmadım. Neden almışım onu da bilmiyorum ki. Aa, boşluk mu varmış bunda? Pencere varmış. Yarısını kullanmışım neredeyse ben. Aa, bu çabuk bitecek. Hı, güzel. Bir tane taramızın yerine yeni bir taramız. Hop hop içinde var. Bu ara pek kullanmadım bunları. Bir epilasyon yapayım da kullanayım. Son olarak eklediğim iki maskara. Gözlerimde şu an bunlar var. Ee, ilk katta çevir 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 çevir. Physicians Formula'nın Diamond maskarası var. İkinci katta L'Oreal Paris'in teleskopik klasik olanı var. Sadece iki kat uygulama. Çok tatlışko teleskobiğin sayesinde ama bunu buna neden <laughs> dedim. Çünkü bu dökülüyor. Bir sürüyorsun, bir daha üstüne süremiyorsun. Pıtır pıtır dökülüyor, pıtır pıtır dökülüyor. Pıtır pıtır dökülüyor. Bunu bitireceğiz bir şekilde. Ya sen ne? Sana çok para verdim. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Neyse ki şu arkadaş toparlayacak ya, diğerleriyle acı çektim. Tıpasının düşmesi de işime geldi yani. Atmaya bir şey oldu. Bahane. Aa, o tıpa nereye gitti gerçekten? Ve bitti. Eğer buraya kadar izlediyseniz beni sevdiniz. Teşekkür ediyorum. Çok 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 öpüyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bye.